Kimileri tarafından bilim tarihinin en etkili şahsiyeti olarak kabul edilen Newton, matematik, fizik ve astronomi alanlarında büyük bir yenilikçiydi. İlk çalışan teleskobu icat etmesi ve yer çekimi teorisini ortaya atışı yaptığı en ünlü bilimsel katkılardandır. Ayrıca modern matematiğin kurucuları arasında yer almaktadır. Newton, İngiltere kırsalındaki bir çiftlikte dünyaya geldi. Aynı yıl İngiltere'de iç savaş başlamıştı. Savaş ve sonuçları çocukluk dönemini şekillendirdi. Sık sık taşınmak zorunda kaldı. Esas olarak büyükanne ve büyük babası tarafından yetiştirildi. on sekiz yaşında Cambridge Üniversitesi'ne gitti. Çoğu sınıf arkadaşından daha yaşlıydı. Okulda optik ve matematikle ilgilendi. bin altı yüz altmış beş yılında okul veba salgını nedeniyle aniden kapatılınca Newton ailesinin yanına dönmek zorunda kaldı. İki yılını kırsalda geçirdi. Her şeye rağmen bu süre hayatının en verimli dönemlerinden biri olacaktı. Optik ve matematikle ilgili pek çok önemli buluşunu veba salgını sırasında yaptı. bin altı yüz altmış yedi yılında Cambridge'e kafasında yeni fikirlerle döndü. Newton bin altı yüz altmış sekiz yılında teleskobun icadını dünyaya duyurdu. Beyaz ışığın farklı renklerin karışımından oluştuğunu ilk keşfeden kişiydi. Yüksek matematiği geliştirmiş ve daha sonra kimin bu konuda öncü olduğu ile ilgili Alman filozof Leibniz ile tartışmaya girişmişti. Okuldan mezun olduktan birkaç yıl sonra bin altı yüz altmış dokuz yılında Cambridge'in en prestijli matematik profesörlüğüne atandı. İngiltere'nin önde gelen matematikçilerinden biri kabul ediliyordu. Evrensel çekim teorisini ortaya koyan Doğal Felsefenin Matematiksel Prensipleri adlı kitabı bin altı yüz seksen yedi yılında yayınlandı. Newton'un teorisine göre kütlesi olan nesneler diğer nesnelerin üzerinde bir çekim uygularlar. Böylece devasa bir kütleye sahip olan gezegen ve yıldızlar daha küçük nesneleri yörüngelerinde tutabilirler. Newton'un teorisini yaptığı çekim kanunu ayın dünyanın ve dünyanın güneş etrafında neden ve nasıl döndüğünü açıklıyordu. Newton tüm başarısına rağmen Cambridge'den sıkılmıştı. bin altı yüz doksan üç yılında sinirsel bir buhran geçirdi. Sonunda bin yedi yüz bir yılında Londra'ya taşındı. Ünü onu burada da etkin bir insan haline getirmişti. bin yedi yüz üç yılında Royal Society'de başkan seçildi. bin yedi yüz beş yılında Kraliçe Anne tarafından şövalye ilan edildi. seksen dört yaşında Londra'da öldü. Newton, Cambridge'de son derece prestijli olan matematik profesörü unvanını aldı. iki bin dokuz yılına gelindiğinde, yani aradan üç yüz yıldan fazla süre geçtikten sonra sadece on sekiz kişi daha bu unvana sahip olabilmişti. Bunların arasında ünlü matematikçiler Charles Babbage ve Stephen Hawking de yer alıyor. bin altı yüz seksen dokuz yılında Cambridge Üniversitesi'ni temsilen parlamentoya seçildi. bin altı yüz doksan altı yılında Kraliyet Darphanesi'nin başına geçti. Görev süresince pek çok kalpazanı yakaladı. Bu dönem kalpazanlık idamla cezalandırılıyordu. Newton Londra'daki Westminster Manastırı'na gömüldü. Bu yalnızca çok az sayıda İngiliz'e nasip olan büyük bir onurdur.